Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Garena Delta Force'nin ikinci bölümünü çekiyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, operasyonlar diye bir mod var. Bir oraya başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Hızlıca böyle başlayalım. Buna mı sıkacağız? Evet, buna sıkacağız. Böyle buraya açıyoruz. Bunları böyle alıyor muyuz? Evet, aldık. Silah da alalım o zaman. Silah. Evet, silah da aldık. Hızlıca böyle gidelim. Bu kapı niye açılmıyor? Şimdi açılıyor mu? Yok. Evet, ne oldu şimdi? Aa, şimdi açılıyor. Evet. Nereye sıkacağımızı mı gösteriyorlar? Böyle böyle sıkalım arkadaşlar. Hayır. Ölsene. Arkadaşlar bu türlü gitmedi. Evet arkadaşlar, böyle. Bizim kullandığımız şey. Arkadaşlar, kaskını alamıyor muyuz? Evet arkadaşlar, sana bu silahı yedek olarak aldık. Kasa. Evet. Arkadaşlar, sana bu yeşil harflerde durduracağız. Hayır. Gel. Evet, sanırım çabucak oldu. Bunu hangi tarafa alırız? Bunu böyle alamaz mıyız?
Bunlar böyle olsa. Yok arkadaşlar, olmadı bu. Nedense. Evet. Biz bir böyle gidelim. Ne oluyor, ne oluyor? Buradan sıkıyormuş. Evet arkadaşlar. Gitti. Başka başka başka. Başka kimse yok mu? Evet, bunları mı almamızı istiyor? Evet, aldık. Şimdi buradan mı böyle bekleyeceğiz acaba? Evet arkadaşlar, sanırım helikopter gelip bizi alıyor. Evet. Böyle gidiyoruz sanırım. Tahliye edildi. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videodan çıkmadan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.